Herkese selam arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Lütfen abone olmayı unutmayın. Neredeyiz? Asker abinin çatıdayız. Asker abinin çatıdayız. Asker abi yeni <laughs> geliyor. Hem sen yokken ben de bir çekim yapayım dedim.
Ya. Şekeri çekseydin.
Uçanı mı?
He.
Uçan satıldı artık ha Asker abi.
O gitti.
Bir tane uçan var arkadaşlar. Onu kaçırdık. O satıldı. Aa bak. Atmacamız da direkt geldi. Şimdi satılan kuş uçuyor ya arkadaşlar. İşte aksilik. Bak kuş yok oldu Asker abi. <laughs> Şu beyaz mıydı Asker abi kaçak işte?
Yok, bu başka birisinin. Başkasının kuşu. Ya bizimki orada uçuyor. O.
Ha şurada uçuyor arkadaşlar. Şöyle. Burası komple.
Burada bir atla bak burada. Ahmet.
Durun arkadaşlar şunun bir iki seferini çekelim.
Bunlar nereden girdi ya? Ne Ahmet?
Ne Asker abi?
Kuşlar nereden girdi?
Bilmiyorum ki buradan. Kuş girmedi.
O girmiş şimdi nereden girmiş?
Kapıdan girmiştir o zaman aradan.
<laughs>
Şundan karıştırma Asker abi şu açık maviyle.
Yok ya.
O bu tarafta mıydı?
Ha dışarıda uçan.
Şimdi bir tane kuş var arkadaşlar. Ayna. Ne Asker abi uçan ne?
Aynalı dumanlı.
Ayna kuyruk dumanlı uçuyor bir tane. Şimdi gelince seferini çekeriz. Aa. Bu karşıya mı gidiyor Asker abi?
Karşıya.
Biz geç kaldığımız için fazla çekemedik arkadaşlar. Alana hayırlı uğurlu olsun.
Alo. Aleykümselam Fatih.
Yine bakın oradan inişini çekeriz biz de.
Ha, atmadı mı daha? Tamam. Tamam ben onu arayayım. Tamam. Tamam ben arayayım. Şey yapayım sana. Atlıyor orada.
Asker abi baskan da güzelmiş ha.
He.
O nereden geldi? Ha?
Bir yerden geldi. Arkadaştan geldi ya. Kerim sen o şeyleri atmamışsın daha. Ha tamam Allah kabul. Çocuk bekliyor. O şeyleri bu bir de ara sen onu, bu ışıkları nasıl spot mu bilmem bir şey söyledi.
Şöyle çekeyim size arkadaşlar.
Tamam.
Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Şurayı çekiyorum Asker abi.
Çek.
Aa, burada da kuş var içeride.
İçeride mi geçmiş?
<laughs>
Kerim saklamış hayatı.
Şimdi burası arkadaşlar Asker abinin keyif yeri burası. İşte emekli olduk muydu böyle olacak inşallah. Hadi. İşte buraya oturuyor arkadaşlar. Şurada beyazlar var gördüğünüz gibi. Burada da Araplar var, sabuniler var. Bunlar Asker abinin gözdeleri. Yani şuraya oturuyor arkadaşlar. Asker abi senin yerin keyifliymiş ha.
Güzel.
Vallahi.
İnşallah bir de güzel kuş uçurursak. Burada oturur rahat rahat seyrederiz.
Hani
Çayımızı, kahvemizi, televizyonumuzu, her şeyimizi şey yaparız.
bu beyazlardan bir aşağıda bir sökebilsek çok güzel olur da.
Nisan'da nasip olursa. Nisan.
Nisan'da aşağı indireceğiz arkadaşlar.
Şimdi aşağıyı kapadık.
Şöyle çekeyim size. Onun annesi şu mu Asker abi?
Evet, o iki tane ön tepe var o.
Değil mi?
Hı hı.
Mesela bunu indireceğim mi aşağı?
İndireceğim. O tek büyüdü. O ötekilerden birer tane indireceğim. Birer tane de çatıda uçuracağım.
İnşallah Asker abi ya. Vallahi bu sene ortalığı inletmen lazım yani. Burada da kuş yok değil arkadaşlar. Çok kuş var da işte.
Çilli de gelecek. Gel.
Gelin. Kuş görün arkadaşlar. Geçmeyelim o tarafa Asker abi. Yok açma açma geçmeyelim.
He? Gözde de gör kuşlar var.
Her yer kuş. Alayına kuş. Asker abi şuranın bir tanesini aç abi ya. Şunun bir tanesini aç.
Karda kapadım. Karda kapadım, açarım.
Su giriyor mu ki oradan Asker abi?
Yok, rüzgar geliyor çok.
Rüzgar gelsin bir şey olmaz Asker abi oradan.
Bunlar aşağıda uçanlar. Bunlar aşağıda uçanlar. Gene mi çıktı lan bu? Nereden çıkıyor bu? Ha, üstten çıkıyor. Bunlar aşağıda uçanlar.
Bunlar hep aşağı arsada uçurdukları Asker abinin.
Buradakiler.
Şöyle. Buradakiler.
Ya, şular da aşağıda uçurduklarım bunlar. Yavrular var işte burada.
Yani Asker abi sen orayı aç ya.
Ben oraya bir açayım ya.
Çünkü çok fazla şey var.
Vallahi arkadaşlar. Hani Asker abi çok eski kuşçu. O yüzden adamın kuşları çok. Arkadaşlar Orhan gelmiş, araba uçuruyor. Gözüküyor mu bilmiyorum ama. Bu da benim postalardan.
Evet, buna ne olmuş ya? Bir şey yoktu bunda.
Ne Asker abi? Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bir bakalım Asker abinin kuşlara.